Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen yaratıp düzenleyen, doğasını belirleyip yol gösteren, topraktan bitkileri çıkaran ve sonra da onları simsiyah çöpe çeviren Yüce Rabbinin adını tesbih et. Biz sana Kur'an'ı okutacağız. Öyle ki Allah'ın diledikleri dışında hiçbir şeyi unutmayacaksın. Biz sana en kolay olanı kolaylaştıracağız. O halde sen hatırlatma yarar sağlarsa öğüt ver. Çünkü Allah'tan korkan kimse öğüt alacaktır. En büyük ateşe girecek ve orada ne ölüp ne de yaşayacak olan en bedbaht kişi ise ondan, öğütten kaçınacaktır. Ancak arınan, Rabbinin adını anan ve namaz kılan mutlaka kurtuluşa erecektir. Ama siz ahiret hayatı daha iyi ve sürekli olduğu halde yine de dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Bütün bunlar kuşkusuz ilk sayfalarda İbrahim ve Musa'nın sayfalarında da vardır.